Merhabalar arkadaşlar, ben Günay Hoca. Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen hafta ısı iletimini anlattım. Isı iletimi nasıl oluyordu? Bununla ilgili bir kısa bir özet geçeyim sizlere. Isı iletimi şu şekildeydi. Soğuk bir ya da şöyle bir şey diyelim, sıcak bir maddeden soğuk bir maddeye ancak geçiş yapılabiliyordu. Biz bunlara ısı iletimi adını veriyorduk. Şimdi gençler bugün de size ısının iletim yollarından bahsedeceğim. Öncelikle az önce söylediğim gibi ısının sıcak bir maddeden soğuk bir maddeye geçişini arkadaşlar biz enerji iletimi adını veriyoruz. Bunun geçiş yoluna ise gençler enerjinin iletim yolu adını veriyoruz. Gençler biz ısının iletim yollarını 3 şekilde ayıracağız. Birincisi gençler adının üstünde iletim yoluyla ısı yayılacak. İkincisi konveksiyon, diğer bir ismi gençler taşınım yoluyla aktarılacak. Üçüncüsü gençler ışıma, diğer bir ismi radyasyonla ısı yayılması gerçekleşecek. Şimdi öncelikle size ısının iletim yolu nedir? Onun bir tanımını yazayım. Daha sonra bu iletim yollarını geçiş yapacağız. Dedik ki biz ısının sıcak bir maddeden soğuk bir maddeye geçiş yoluna, geçişine diyelim, geçişine enerji iletimi, yani ısı iletimi, ısı yazalım, iletimi, yoluna ise gençler, yoluna ise yani geçiş yoluna ise, ne adını veriyoruz gençler? Enerji iletim yolu. Enerji iletim yolu diyoruz. Ve biz dedik ki, size ne dedik gençler? Dedik ki biz üç şekilde, değil mi? Üç şekilde yapacaktık. Bunlar şöyle diyelim, ısı yayılma yolları ne şekilde olacaktı? Üç şekilde. Birincisi iletim. İkincisi gençler ne dedik? Konveksiyon. Konveksiyon. Diğer ismi neydi?
Konveksiyon. Diğer ismi az önce söyledim gençler. Taşıma. Taşıma. Evet. Taşıma. Ve üçüncü olan kısım gençler, üçüncü olan kısım ışıma. Tamam mı? Işıma yani diğer ismi radyasyon. Işıma yoluyla ısı aktarılıyor gençler. Evet, radyasyon. Şimdi öncelikle birinci olan konumuz iletimden bahsedeyim size. Şimdi gençler iletim şu şekilde oluyor. Şimdi özellikle katı maddeler için geçerli olacak gençler. Hocam sıvı ve gazlarda geçerli olmayacak mı? Şimdi şöyle bir şey, sıvı ve gazlar arasında tanecikli boşluklar çok fazla bulunmadığı için bu iletim yoluyla aktarılma yani pek gerçekleşmiyor sıvı ve gazlarda. Ama katı maddelerde, metal özellikle bunlarda ısı iletimi gerçekleşiyor gençler. Şimdi ısı iletimi şu şekilde. İyi dinleyelim gençler. Şimdi maddeleri oluşturan bir tanecikler var. Tamam mı? Bu tanecikli yapılar birbirlerine çarpıyorlar. Birbirlerine çarptıktan sonra bu durumda ısı enerjisi aktarımı gerçekleşiyor. Enerji gerçekleştikten sonra işte bu iletim yoluyla enerji aktarılıyor. Hocam bir örnek alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsiniz. Şöyle bahsedeyim. Şimdi diyelim ki annelerimiz yemek pişiriyor. Şimdi yemeği pişirirken, o yemeği pişirirken genellikle de dikkat etmişsinizdir gençler. Tahta kaşık kullanırlar annelerimiz. Annelerimizin tahta kaşık kullanma sebebi şudur. Şimdi tanecikli yapılar birbirine böyle karışacak ya. Şimdi sen o yemeği karıştırırken eğer metal bir kaşık kullanıyorsak, şimdi oradaki tanecikler birbirleri böyle karıştıktan sonra ısıyı artık yavaş yavaş metale verecek. Şimdi metale verdikten sonra metal ısınacak. Yani sıcaklık artacak ya. Isınacak ve ister istemez elimiz yanacak değil mi? O yüzden annelerimiz genellikle ya da böyle bizler mutfakta kullanırken tahta kaşık tercih ederiz. İşte bunun sebebi de iletim yoluyla aktarıldığı için gençler biz tahta kaşık kullanmayı tercih ediyoruz. Aksi takdirde gençler dediğim gibi metal kaşık kullandığımız zaman elimiz yanacaktır. Tamam mı? <clears throat> Evet gençler. Şimdi bunu yazayım. İletim yoluyla aktarma ne onu yazayım size. Dedik ki maddeyi oluşturan tanecikler birbirlerine çarpmasıyla ısı enerjisi aktarımı Aktarımı iletim yoluyla olur. Tamam. İkincisi ise ne demiştik? Bu genellikle katı maddelerde geçerli dedik, değil mi? Katı maddelerde. Evet. Katı maddelerde niye geçerli olduğunu az önce size zaten anlattım. Evet. Katı maddelerde gençler <clears throat> atomlar, yani atomlar aslında tanecikler yani. Atomlar sık olduğu için çok etkilidirler. Etkilidirler. Sıvı ve gazlarda gençler, sıvı ve gazlarda gençler, gazlarda tanecikler sık olmadığı için ne oluyor gençler? Pek kullanılmıyor. Gençler bir de şöyle bir şey var. Maddesel ortama ihtiyaç vardır gençler, tamam mı? Maddesel ortama ihtiyaç vardır. Şimdi şöyle bir şey, az sonra konveksiyon konusunda da anlatacağım size gençler. Şimdi bunların olması için bizim bir ortamımız olması gerekiyor. Maddesel bir ortamımız olması gerekiyor iletim ve konveksiyonda. Ama şimdi daha sonra anlatacağım ışıma konusunda böyle bir şey geçerli olmayacak. Çünkü maddesel ortam bizim için geçerli olmayacak. Uzay boşluğunda bile yine ışıma sağlanabilecek. O yüzden bu en son eklediğim madde de gençler benim için önemli. Tamam mı? Evet. <clears throat> Geldik gençler konveksiyon konusuna. Şimdi iletim konusunu anladık. Şimdi geldik konveksiyon konusuna. Gençler konveksiyon konusunda da genellikle sıvı ve gazlarda bu olay mümkün oluyor. Çünkü sıvı ve gazlarda tanecikler arası boşluklar fazla olduğu için gençler bunlar öteleme hareketi yapıyorlar. Öteleme hareketi yaptığı için de zaten bu taşıma olayı, yani konveksiyon olayı da bunlardan gerçekleşiyor. Ve sıcaklık, işte diyelim ki şöyle bir şey düşünelim. Size şundan örnek vereyim. Şimdi evde elimizde kaloriferlerimiz var. Fark ettiysek kaloriferlerimiz genellikle aşağılarda bulunuyor değil mi gençler? Bu kaloriferlerin aşağılarda bulunma sebebi şu. Şimdi anlatacağım şey. Şimdi gençler, şimdi kalorifer normalde ısıtıyor değil mi? Yani ısıtması gerekiyor. Şimdi kaloriferde gençler bir sıcaklık artışı gerçekleşiyor. Sıcaklık artışı gerçekleştiği zaman gençler akışkanların O durumda ise sıcaklık artışı gerçekleşiyor ya. O durumda öz kütlesi azalıyor. Yani hacmi artıyor, öz kütlesi azalıyor. Şöyle bir şey anlatayım ben size. Şimdi diyelim ki bu sizin evdeki kaloriferiniz. Şimdi buralarda gençler hacim artıyor. Hacim arttığı için şimdi şuralarda, şu aşağılarda kaloriferin üstü hemen oluyor. Hacim artıyor. Yani hacim artarsa gençler öz kütlen azalır. Birbirleriyle ters orantılıdır. Hacim artıyor. Hacim artınca bu sıcaklığını yukarıya veriyor. Yani evimizin içine yayılacak ya sıcaklık. Yukarıya veriyor. Şimdi yukarıda da ne oluyor gençler? Şurada da ne oluyor? Şimdi soğuk ya burası. Burası soğuk olduğu için işte hacmi ister istemez bu sefer ne olacak? Hacmi azalacak. Hacmi azalacağı için de bu sefer öz kütlesi artacak. Öz kütlesi artmak için birbirlerine bu şekilde bir denge sağlayacak. Ve bu devir daim döngüyle bir şekilde hep bu şekilde gerçekleşecek. Yani birinin öz kütlesi azalacak, yukarıya sıcaklık verecek. Sıcaklık da öz kütle fazla olacak, aşağıya doğru verecek. Bir şekilde bu şekilde konveksiyon dediğimiz yani taşıma yoluyla enerji aktarımı sağlanacak. Tamam mı gençler? <clears throat> Bu şekilde de gençler burada da yine benim bir maddesel ortama ihtiyacım var. Çünkü maddesel ortam olmasa hani bu olaylar gerçekleşemeyecek, değil mi? İşte kaloriferin sıcaklığı yukarıya veremeyecek. Yukarıdan alıp da aşağıya doğru bir devir döngü yapamayacak. O yüzden bu gerekli gençler. <clears throat> Bunu da hemen yine kısa bir yazayım ne olduğuna dair gençler size. Evet, dedik ki sıvı ve gazlarda şöyle bir şey yazayım. Sıvı ve gazlarda tanecikler arası boşluklar çok olduğu için tanecikli arası boşluk fazla olduğu için öteleme hareketi yaparlar. Tamam. Ve dedik ki <clears throat> nerede? Genellikle kalorifer ve klimalarda gençler. Evlerimizi ısıtıp soğutmada. Isıtıp soğutmada kullanılır. Ve gençler burada da yine neye ihtiyaç vardır? Neye ihtiyaç vardır? Maddesel ortama ihtiyaç. Maddesel ortama ihtiyaç vardır. Evet. Son olarak gençler ışıma konusuna bakalım. Şimdi gençler ışıma konusunda maddesel ortama ihtiyaç yoktur. Çünkü hocam neden? Çünkü şöyle bir şey gençler, güneşten gelen ışınlar maddesel ortama ihtiyaç duymadan uzay boşluğunda gençler geçerek dünyamıza kadar ulaşıyor. Bu yüzden de herhangi bir maddesel ortama ihtiyaç duyulmuyor. Bu hocam genellikle ne gibi örnek verebilirim? Mesela Evlerde bazen pencere sayısı fazla oluyor. Şimdi pencere sayısının fazla olması işte güneşten gelen sıcaklığın ya da ısının içeriye direkt girmesiyle alakalı. Hani penceresi çok olan evlerde genellikle sıcaklık direkt içeriye girdiği için evimizin içi ister istemez hani sıcak olacaktır. Kış günü özellikle güneşten bir ısı geliyorsa evimizin içisi sıcak olacaktır. Mesela başka ne örnek verebilirim? Mesela mikrodalga fırınları var gençler, biliyorsunuzdur. İşte onlarda hani yemeğin pişmesi ya da işte ne bileyim yemeğin ısınması ya da daha çabuk bir şekilde yemekler ısınıyor ya orada. Ha, yine bu neden kaynaklanıyor gençler? Isınmadan kaynaklanıyor. Işımadan kaynaklanıyor. Şimdi dedik ki maddesel ortama ihtiyaç yoktur. Maddesel ortama ihtiyaç yoktur. İhtiyaç yoktur. Bu ne yapıyordu gençler? Güneşten gelen ışınları gençler ne yapıyor? Maddesel ortama ihtiyaç duymadan uzay boşluğundan yaymasına ne adını veriyoruz biz? Işıma adını veriyoruz. Evet gençler. Bunlarla ilgili sorular var gençler. Hani bu konularla ilgili özellikle konu sonu sorularınızı çözmenizi isterim. Hatta ben bununla ilgili isterseniz size bir tane soru okuyayım gençler. <clears throat> Şimdi diyor ki yemek pişirirken, bunu hani dinleyin. Yemek pişirirken tercihen metal kaşık kullanıyoruz. Bunu tahta, yani metal kaşık yerine tahta kaşık kullanıyoruz. Bu hangi ısının yayılma yoluna giriyor? Evet, cevapları duyar gibiyim. Yine şıkları size okuyayım. İletim yolu, konveksiyon yolu, C şıkkı ışıma ve konveksiyon yolu, D şıkkı ışıma, E şıkkı ışıma ve iletim. Evet gençler, hepinizin de bildiği gibi bu sadece iletim konusuna göre size iletimde anlatmıştım. Tahta kaşık neden kullanılıyor, neden metal kaşık kullanılmadığını anlatmıştım. Evet gençler, bugünkü konumuz da bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.